İki sezonda tüm alanlarda reyting rekortmeni olma başarısı gösteren Kızılcık Şerbeti dizisinin 3. sezonu şimdiden merakla beklenilmektedir. Peki 3. sezonda bizleri neler bekliyor? Görkem ikinci kattan düştüğü için ölecek mi? Ömer ile Kıvılcım ilişkisinde ne gibi yenilikler yaşanacaktır? Doğa yeni ilişkisindeki Giray'ın gerçek yüzünü ne zaman fark edecek? Tüm bu soruların cevabını bu videomuzda bulabilirsiniz. Bu tarz içeriklerin devamı için beğeni atarak kanala abone olursanız memnun oluruz. Kızılcık Şerbeti dizisinde özellikle Görkem'in diziye devam edeceği kesin bir şekilde onaylandı. Görkem hastaneye zamanında ulaştırılarak kurtulacak ve bu kez daha da sert bir karaktere dönüşecek. Fatih artık Görkem'in amcası Ömer ile olan ilişkisini öğrenecek ama intikam için acele etmeyecek ve zamanını bekleyecektir. Kıvılcım ile Ömer arasında yine ayrılık girecek ve hatta diziye dahil olacak Cemal ile yeni bir aşka yelken açacaktır. Doğa artık mutluluğu bulduğunu sansa da Giray hakkında gerçeklere ulaşması fazla sürmeyecek. Doğa bir kez daha erkeklere güvenemeyeceğinin farkına vararak bir daha ilişki yaşamamaya karar verecektir. Nursema için de yeni bir partner geleceği duyuruldu ve bu ilişki diziye damga vuracaktır. Dizinin yeni sezon çekimlerine Ağustos ayının ikinci haftası başlanılacak ve dizinin 3. sezon ilk bölümü 20 Eylül Cuma akşamı izleyici karşısına çıkacaktır. Peki sizler Kızılcık Şerbeti dizisini hangi ülkeden izliyorsunuz? Video hakkında düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşırsanız memnun oluruz.